Numaralanmış özelliklerden hangisi sözlü dönem ile ilgili söylenemez? Şiirler kopuz adı verilen sazla dile getirilmiştir. Kopuz arkadaşlar günümüzdeki bağlama gibi, saz gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu doğru, sözlü dönemde bunun adına kopuz denilirdi. Ulusal ölçümüz olan aruz ölçüsü kullanılmıştır. Bu yanlış. Bir kere bizim ulusal ölçümüz hece ölçüsüdür ve burada hece ölçüsü kullanılmıştır. Cevabım B. Dönemine göre yalın bir dili vardır. Yalın yani sade dili vardır. Doğru. Dizelere genellikle yarım uyak hakimdir. Evet, yarım uyak yani nedir yarım uyak arkadaşlar? Tek ses benzerliğinden yararlanmışlar. Doğa, aşk, kahramanlık, ölüm gibi konular işlenmiştir. Zaten koşuk biliyorsunuz ki o dönemde doğa, aşk gibi konu işlenir koşukta. Yine o dönemde arkadaşlar Sagu'da ölüm teması işlenir gibi bu şekilde yorumlayabiliriz. Bu da doğru, cevabım B. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde koşuk ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Genellikle aşk, doğa, kahramanlık gibi konular işlenir. Evet arkadaşlar, koşuk halk edebiyatındaki biliyorsunuz ki koşmaya benzer. Yarım uyağın kullanıldığı bu şiirlerde dörtlük sınırı yoktur. Yanlış arkadaşlar, yarım uyak kullanılır ama dörtlük sınırsızdır dememiz yanlış. En az 3, en çok arkadaşlar 12 dörtlükten oluşur. Dolayısıyla nedir bu bizim için? Gördüğünüz gibi cevabımız Bursa şıkkı olur. Devam edelim bakalım. Yani koşukta konu, daha doğrusu dörtlük sayısı sınırsız dememiz son derece yanlış. Devam ediyoruz. Bu şiirler sığır, şölen ve sığır ve şölen törenlerinde kopuz eşliğinde söylenmiştir. Evet arkadaşlar, sığır av törenleri, şölen eğlence törenleri, kopuz da zaten günümüzdeki saz, bağlama gibi düşünebilirsiniz. Bu da doğru. Bunu da eleriz. Uyak düzeni A, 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 B ya da parantez içerisinde A, B, A, B veya A, B, C, B, C, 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 B, D, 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 B biçimindedir. Doğru. Şaman, kam, baksı ve ozan adı verilen din adamları tarafından okunmuştur. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabım Bursa. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi sözlü döneme ait değildir diyor sevgili arkadaşlar. Ben İslamiyet öncesi sözlü dönem ürünlerini SSK var ya hani SSKD şeklinde D'yi de ekliyorum. Bu şekilde arkadaşlar ne yapıyorum? Yazıyorum, kodluyorum. Nedir bu? Sav, sagu, koşuk, destan olarak kodluyorum. Peki dışarıda ne kaldı? Ağıt kaldı. Ağıtın A'sını alın, şuraya yazın. Sonra başa da halk arkadaşlar neyi? Halk şiiri nazım biçimi olduğunu söyleyebiliriz. Cevabım C şıkkı olur.